7,5 milyon metrekarelik bir alan.
Önceki dönem Adalet Bakanı Abdulhamit Gül, Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu'nu makamında ziyaret etti. Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu tarafından ilçede yürütülen çalışmalar ve projelere ilişkin bir sunum yapıldı. Sunum eşliğinde detaylı bilgi paylaşımında bulunan Başkan Rıdvan Fadıloğlu, yürüttükleri çalışma ve projelerin kurumlara ya da kişilere değil, millete özel olduğunu vurguladı.
Sağ olsun Sayın Valimiz, Kaymakamımız ve arkadaşlarımızla beraber İpek Yolu Kentsel Dönüşüm alanındaki alanda 13 blok inşaat başladık.
Bugünkü şey değil mi? Kentsel dönüşüm.
Bugünkü gittiğimiz yer efendim. İpek yolunun üstündeki olan yer. Burada 11 blokta 2,5 artı 1, 2,5 dediğimiz 2 oda 1 salon, bir de yaklaşık 20 metrekarelik kış bahçesi dediğimiz bir oturma alanından oluşan brütü 150 metrekare 2,5 artı 1'in, 170 metrekarede 3,5 artı 1'in nitelikli çok örnek projesini de yaptık. Sayın Valim de orada seramiğinden dolap kapağına kadar, musluğuna kadar her şeyi alacağı daireye adam içeri giriyor, fiilen yaşıyor. Komşusu açken kendisi tok yatan bizden değil. Dedik böyle bir uygulama yapalım. Sağ olsun Sayın Valimden bir yazı rica ettik. Ona istinaden biz de onlara o şekilde bir kaynak geçtik.
İyi yapmışsınız. Emeği geçen arkadaşlara, meclis üyelerimize, teşkilatımıza Allah razı olsun.
Tüm arkadaşların sayesinde, ekibin sayesinde. Allah razı olsun.
Ziyaret sonunda hatıra fotoğrafı çektirildi.